Başımı kaldırıp aynaya baktım ve orada arkamda bir silüet, uzun, simsiyah, gözleri bembeyaz, bir anlığına nefesim durdu. Bağırdım. Öyle bir bağırış ki duyan normal bir insan dayanamazdı. Elime Kur'an'ı aldım, bağrıma bastım. Dualar okumaya başladım. Camdan gelen tıkırtılar duydum. Dualar okumaya başladım. Camdan tıkırtılar geliyordu. Yavaşça perdeyi araladım. Bahçede üç tane siyah gölge. Aman Allah, bunlar da neyin nesiydi? Aynada gördüğüm varlıkların aynısı. Bana bakıyorlardı. Kıpırdamıyorlardı. Sadece gözlerini dikmiş izliyorlardı. Sabaha kadar ayakta durdum. Ahmet eve geldiğinde beni görünce şok oldu. Yüzüm bembeyazdı. Konuşacak halim yoktu. Bu olaydan sonra her şey daha da kötüleşti. Ahmet'in kardeşi ne zaman eve gelse ben daha da kötü oluyordum. Sonradan dayanamadım. Anneme anlattım. Annem hemen hastaneye götürelim. Ben direndim. Gitmek istemiyorum dedim. Aslında gitmemem gerekiyordu. Çünkü benim hastalığım psikolojik değildi. Annem zorla birkaç günün ardından beni hastaneye götürmeye ikna etti. Hastaneye gittik. O şeyler hala aklımdaydı.